Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'dan muhteşem bir video ile geldi arkadaşlar. Kuzenleriyle bir arada kuzeninin düğününden olan en özel görüntüleri sizler için paylaşan güzeller güzel oyuncumuzun en eski anılarını bir araya toplayıp sizler için yepyeni videolar hazırlamaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları izleyip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Bunun için abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.